Herkese iyi günler. Arkadaşlar bugün size RKS Nexs 50cc modelini tanıtmak istiyorum. Kap modelini. Arkadaşlar motosiklette bizim alma sebeplerimizden bir tanesi şu gördüğünüz görselliğinden dolayı biz motosikleti aldık. Çünkü kapların geneli hep aynı zaten. Görünüş itibariyle, kasa itibariyle çoğunun kasa parçalarını söküp birbirine taktığınızda bile uyabiliyor. Ama arkadaşlar bu motosiklette biraz daha dış görünüme çok daha fazla önem verilmiş. Şöyle mesela arka ayak koyma yerine arka sürücünün, yolcunun koyduğu ayak yerine bakabilirsiniz. Plastik kapaklarla desteklenmiş. Güzel olmuş bence. Arka ve ön frenlerimiz kampana. Disk kullanmamışlar. Motosiklette siyah renk gerçekten çok yakışıyor. Biz de özellikle siyahını aldık. Arkadaşlar orijinal 50 cc. Gündüz ledlerimiz var. Sinyallerimiz burada arkadaşlar. Orijinal dikiz aynaları arkayı güzel göstermiyordu. Yetersiz kaldığı için ben onları değiştirdim. File taktım ayrıyetten koltuğumuza. Arka sepet taktık. Motosikletin şöyle göstergelerini de göstereyim. Far açıp kapama düğmesi yok arkadaşlar bunlarda. Kontakla birlikte farlar açılıyor. Sadece uzun kısayla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar motosiklette konfor bakımından güzel, titreşimi az. Ama 50 cc olduğu için tabi gidişatı çok da tatmin etmiyor. Ama bundan önce scooter'ımız vardı. Kaplar scooter'lara göre genelde daha az yakar. Çünkü vitesli bir motordur. Yarı otomatiktir. Bizim bu motoru alma sebeplerimizden bir tanesi de vitesli olması ve iki kişinin çok daha rahat oturması arkadaşlar. Gerçekten tam iki kişiye ideal bir motosiklettir kaplar. Sigortadan muaf arkadaşlar. Zorunluluğu yok. Bandrol yok arkadaşlar. Araba ehliyeti kullanıyor. Sadece 2 yılda bir muayenesi var arkadaşlar. Herkese tavsiye edebilirim. Plastik aksam, plastik kalitesi de güzel. Özellikle bizi tabi dediğim gibi en başta da vurguladım. Ben güzelliğine hayran kaldım. Yani görünümü beni çok etkiledi. Ben o yüzden aldım. Yakıtı çok düşük arkadaşlar. Şöyle bakacak olursanız gayet başarılı bir motosiklet çıkarmışlar. 50 cc'den beklediğiniz her şeyi size verebiliyor arkadaşlar. Motor gücü, performansını zaten anlatmama bile gerek yok. 50 cc yani orijinal 49 cc yazar zaten gömleğinde. Bunu yazan bir motosikletten çok çok ağım şahım bir şey beklemek mantıklı olmaz. Çünkü arkadaşlar çok ufak. Yani gerçekten motorun çok ufak geliyor. Zaten kasaya baktığınız zaman bundan önceki scooter'la ben çevirmelere girdiğimde sadece ehliyetimi istiyorlardı. 50 cc yazılarına inanıyorlardı ama bu motosiklette RKS Nexs 50 yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Ben 50 cc dememe rağmen ruhsatı istiyorlar arkadaşlar. Polisler dahi inanamıyor. Ama ruhsatı aldıktan sonra da tabii yapacak bir şeyler yok. Ama gerçekten motor oynanmamış. Orijinal 50 cc arkadaşlar.
Diyeceğim bu kadar. Herkese tavsiye ederim. Kapları özellikle tavsiye ederim. Diğer model kaplarda da var. Kimisinin motor gücü daha güçlü. Kimisinin görselliği daha güzel. Yani size uygun bir modeli seçmenizi tavsiye ederim. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.